Evet, Kürşat Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Biraz geç geldi ama gerçekten yaptığı iş de bizi hayretlere düşürdü. Hatta arabamızda özellikle bilmediğimiz bir kısım özellikleri bile sayesinde öğrenmiş olduk. Gerçekten hayretler içerisinde kaldım. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Tanıştığıma memnun oldum. Umarım yerine güzel insanlar yetiştirir. Kendisiyle birlikte vatana, millete, topluma hizmet noktasında yine yeni adımlar atar. Allah kolaylıklar versin. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun, ustamın eline koluna sağlık. Herkesin yapacağı bir şey değildi. Geldi yaptı. Aracı bize teslim etti. İşi gücü rast gelsin. Daha bundan iyisi can sağlığı.
Biz de kendisine bu güzel yorumlardan dolayı.
Allah razı olsun, bize yardımcı oldu. Adam tek kelimeyle ben yaparım dedi. Hiç sıkıntı yok dedi, bana ki burada kalmışsın. Geldi. Ben kendisine dedim ki arkadaş dedim. Yani şimdi sen anahtarı yapacaksın ama bu kapılar kilitlenmiyor dedim. Ben seninle beraber anahtar oraya gelemem dedi. Ben dedi onu da yaparım, sen canını sıkma dedi. Adam iki dakikada ya 2 dakikada bir anahtar yaptırdı. Bana kapıları da kilitlettirdi. Beraber gittik onun dükkanına, kahvaltı yaptık, işte yaptık, geldik. Anahtarı taktı. Maşallah her şey çalışıyor.
Bilmiyorum. Arkadaşlar, Mahmutlar'da Güzel Oto, kilitçi, anahtarcı Güzel Oto'ya tavsiye ederim. Arkadaşın yaklaşımı, diyaloğu, sanatı mükemmel. İşimi çözdü. Kendisine çok teşekkür ederim. Bu video bilgi amaçlıdır arkadaşlar. Ben ilk defa geldim. Yarım saat içinde tanıştım. Benim işimi çözdü. Şöyle bir video çekelim ben istedim. Herkes bilsin yani. Alanya'ya düştünüz mü arkadaşlar? Kilitçi olarak Mahmutlara gelin arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben aracım start stoplu anahtarımı çoğu yerde yapmadılar, yapamadılar. Yapacak olan yerlerde de sadece orijinalini yapabileceklerini söylediler. Ona da çok yüksek fiyatlar istediler. Anahtarı hem kumandalı yapabileceğini, hem suslalı yapabileceğini, hem de uygun fiyata yapabileceğini söyledi. Ben şaşırdım. Hemen yaptırdım. Şu anda yaptık, test ettik. Çok da güzel. 10 numarada oldu. Herkese de tavsiye ederim. Ben çok memnun kaldım. Teşekkür ediyorum sana.
Buyurun.
Merhabalar, iyi günler dilerim herkese. Antalya'da servisin yapamadığını, servisin imkansız dediğini burada başardık. Kürşat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ortalama 2 haftadır rezillik çektik ama şu anahtarın gelmesiyle beraber ve kodlaması yapılması burada teşekkür ediyorum ustama, saniyeler sürdü. Ve şu an arabamız hand free, yani direktman hiç anahtar kullanmadan kodlama yapıldı. Araba istediğimiz şekilde anahtar elimde çalışıyor. Bu bizim için zaten yeterli. Ustam çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Buyurun. Biz de kendisine.
Teşekkür ederim Kale Kilit'e. Ayrıdan bir tuş sahibi olduk bu arada. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Buyurun. Biz de kendisine.
Abi eline koluna sağlık. Geldin bu saatte. İşimizi çözdün. Biz de yolumuza devam edeceğiz inşallah abi.
Peki insanlara tavsiye eder misiniz bize?
Tekrardan teşekkürler abi. Kesinlikle ediyorum abi. 10 üzerinden 10 abi.
Buyurun.
Allah abim anahtarları unutmuştuk dün akşam. Ondan beri sıkıntıdaydık. Abi aradık, hemen internetten bulduk. Geldi, yarım saat gibi kısa bir sürede işlerini halletti. Kendisine çok teşekkür ederim. Verdiği hizmetlerden çok memnunum.
Müşterimiz yanımızda.
Biz de kendisine çok
Kendisinin daha önce bir daha yine anahtarı kaybetmiş ve sistemin zorluklarını birebir yaşamış bir insan. Onun için kendisinin de yorumları bizim için çok değerli. Buyurun.
Şimdi sevgili kardeşimiz Kürşat geldi buraya. Burada çözdü olayı. Daha önce yükleyici çağırdım. Sökücü birine götürdü sanayide. O söktü. 2 gün sürdü. O da anahtarcıya gönderdi. Anahtar orada yapıldı. Yani bir sürü iş. Bu adam geldi burada sanki sihirbaz gibi hemen halletti. Çok sağ ol. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Yorumları isteyeceğiz. Buyurun Mert Bey.
Çok memnunum gerçekten. Gecenin bu saatinde beni arabamın bütün en iyi imkanlarda yapıldı ve çok kısa bir sürede anahtarım gördüğünüz gibi analog bir kumandadan bir anda kumandalı bir anahtara dönüştü. Çok memnunum. Gayet çalışması da çok iyi. Hizmetten çok memnun kaldım. Kıbrıs'tan geldim. Geldiğime değdi gerçekten. Kıbrıs'tan sırf bunu yaptırmaya geldim. Teşekkür ediyorum güzel anahtara.
Güzel tarafı biz aracı çekicinin üstünden indirmeden 15 dakikada sıkıntısını çözdük ve göndereceğiz şimdi.
Bize kendisine.
Çekici abim de yanımda, kendisinden aracı nereden aldığını ve nasıl bir muamele yaptıklarınızı öğrenmemizi isteyeceğiz. Buyurun.
Aracımızı servisten getirdik. Aracı daha üstünden indirmeden ustam 15 dakikada sorunu çözdü. Bizi yolcu edecek şimdi, eline koluna sağlık.
Bunların alalım.
Aynı şekilde abi ben de geldiğin için teşekkür ediyorum. Biz hani motorun göbeği falan sökülecek diye bekliyorduk. Motorun hiçbir yeri sökülmeden 10-15 dakika içerisinde iki anahtar olarak bize teslim ettiğin için teşekkür ediyorum.
Evet. Güzel anahtar, iyi ki varsın.
Güzel anahtar, iyi ki varsın.
Kleopatra Fly'ın değerli uçuş hocalarından Sedat Bey yanımızda. Aynı zamanda Sedat Mefruşat'ın sahibidir kendisi. Yeri Alanya Mahmutlar'da. Kendisinden aldığı hizmeti değerlendirmesini isteyeceğiz. Buyurun Sedat Bey.
Abicim 3-4 yere gittim bu anahtarı yaptırmak için ve kimse ben bunu yapamam diye söyledi. Sağ olsun arkadaşımıza geldik, Kürşat Bey'e. Hepsini bize hala 3 tane yaptı sağ olsun. Yani hizmetten çok memnunum. Herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel. Güzel temiz bir hizmet. Kimsenin yapamadığı, başaramadığı sistemi yapıyor. Helal olsun.
İsteyeceğiz. Buyurun. Biz de kendisine.
Öncelikle Güzel Anahtar Kürşat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Arabamızı dediği gibi hiç kasmadan, çizmeden, en ufak bir nokta hata yapmadan güzel bir şekilde arabamızı açtı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. İşinde de başarılar diliyorum.
Biz de kendisine. Buyurun Emre Bey.
Motorum 2 haftadır burada. Tüm gruba yazmama rağmen hiçbir şekilde sorun çözülmedi. Abimiz sağ olsun Alanya'dan geldi. 15 dakikada sorunumuzu çözdü. Yani şu an mutluyuz, iyi oldu.
Bu arada bu motor Antalya'da yaklaşık olarak bize 165 yok 135, 145 kilometre uzakta.
Teşekkür ederiz.
Ama yer, mekan, zaman fark etmez. Yeter ki insanlar mutlu olsun. İnsanların mutluluğu bizim için önemli. Güzel oto anahtar. Teknolojik çözümler sunar.